Evet, gerçekten de bu sıkıntı devam ediyor. Acayip de zamlar var. Ya da, daha da tuhaf bir şey söyleyeyim. Geçen gün e, ordudaki askerlerin maaşları belirlenmiş. Baktım, ya dedim ki ya Kara Kuvvetleri Komutanı yani yetmiş bin lira falan para alıyor. Düşün, dört yüz bin asker var emrinde. Yani dedim ki ya Kara Kuvvetleri Komutanı'nın işi de zor yani hani. Kara Kuvvetleri Komutanı olsan da işin zor. Ee, diğerlerini hiç düşünmek bile istemiyorum. Zaten zam haberi olmayan bir gün geçmiyor. Her gün zam, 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 zam. İşte iPhone'lar olmuş doksan bin lira, simit olmuş on lira, ekmek olmuş sekiz lira ve de bu zam trafiğinden etkilenmemek mümkün değil. Üstelik de K D V artışından etkilenmek istemeyen vatandaş da markete hücum etmiş. Market rafları e, şey olmuş, boşalmış şu anda gördüğüm kadarıyla bazı marketlerde hani nasıl olsa zam gelecek, en azından gelip alalım. Ama herhalde son zamanların en sürreal haberi ise sınır kapısında oluşan böyle on beş kilometrelik kuyruklar. Ne kuyruğu bu? Millet altı bin liraya
Ee, yine enflasyonist bir etki geliyor. Yani bu işleri yapınca işte belki daha farklı bir planlamayla yapılması lazım. Ee, sonuçta insanlar ürünlere zam gelecek diye gidiyorlar, ürünleri alıyorlar. Çünkü parayı bankada tutsa alacağı faiz işte şu anda yüzde kırk kırk beş civarında. Düş-, düşünüyor ki bu ürün, evet.
başlamış. İnsanlar hızla alışveriş yapıyorlar. Tabii çok geçici bir çözüm.
Yani o şimdi belki bu özellikle ciddi artış biliyorsun kurumlar vergisinde oldu. Kurumlar vergisindeki kaybını belki işletmeler fiyatlarını yansıtarak bir kısmını almak isterler mi diye düşünüyor vatandaş bir yandan. K D V artışı var. Genelde yüzde iki çok yüksek değil.
Yansımaya başladı mı? Yansıyacak mı daha? Henüz yansıdı mı?
Yansıyacaktır muhakkak.
Yansıyacak.
Yani muhakkak yansıyacaktır. Ee, sonuçta insanlar işte bir iş adamı diyelim veya bir esnaf bir yatırım yapmış. Ondan belli bir beklentisi var. Belli bir şeyi var. Ne denir? Sonuçta cebine koyacağı ve harcayacağı bir para var. Ee, özellikle küçük işletmeler için bu daha böyle belki anlaşılabilir bir model olur. Ee, oradan işte cebine yüz lira koyacağına işte onun beş lirası gidiyorsa şu anda örneğin o beş lirayı oradan buradan çıkarayım diye düşünür. Daha da ötesi bu tür artışların psikolojik bir etkisi var. Ee, kendisinden, karından bir e, payı devletin daha çok aldığını düşünen e, bir girişimci, esnaf, e, iş sahibi kimse o doğal olarak karını arttırmak için, eski seviyesine getirmek için bir şeyler yapacaktır. Yani herkes şu anda e, ortada oluşmuş yeni dengeye göre kendi pozisyonunu almaya çalışıyor. İşte tüketici de gidip e, evindeki e, depolarını dolduruyor. Tuvalet kağıdından mercimeğe her şeyi alıyordur diye düşünüyorum şu anda.
Mehmet e, Şimşek bir açıklama yapmış. Diyor ki söz konusu düzenlemeler ayrıca dolaylı olarak cari açığı kontrol altına almaya da destek verecektir diyor. Para politikası ile maliye politikası arasındaki uyumu pekiştireceğiz. Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesine destek vereceğiz diyor. Sence şu anda yapılan bu, yani millete dayatılan bu vergiler gerçekten cari açığı kapatmaya yeter mi? Enflasyonu düşürür mü?
Şimdi e, bu vergi zamları hükümetin bütçe açığını kapatmaya dönük. Hükümet bütçe açığını e, kapamak için belki para basacak. Daha az para basayım, e, piyasaya daha az para süreyim, daha az para olsun, daha az e, insanlar e, daha az mal alabilsinler, daha az döviz alabilsinler diye bir şey, matematik, genel olarak, ekonomik olarak doğru bir matematik tabii bu. Ama şu anda Türkiye'de bunun e, tam işlediğini söylemek doğru değil. Çünkü faiz diye bir şey var, ana enstrüman var. O etkin bir şekilde kullanılmıyor. Onu kullanmadığınız zaman da diğer bütün enstrümanları e, koşturuyorsunuz yani. Şeyler, e, eşekler, katırlar koşuyor, atlar yerinde sayıyor gibi bir durum var. Onun için tabii istenen sonuç, istenen mesafe kat edilemiyor. Bunun da anlaşılabilir bir nedeni var. Ekonomiyi hemen soğutmak istemiyorlar. Yavaş yavaş soğusun istiyorlar. Bankaların elinde çok ciddi biliyorsun düşük faizli e, şey var.
Evet.
E, bono devlet tahvili var. Onların etkisini düşünüyorlar. Genel makroekonomik e, riskleri yönetmek açısından. Böyle bir açmazın içindeyiz. Yani uzun zamandır bozulan ekonomik denge, yani faizi yükseltmeyeceğim, enflasyonla mücadele etmek için e, fiyatları belirleyeceğim. E, kira bunların en belirgin e, şeyi, e, örneği. İkincisi de döviz, onun fiyatını belirlemeye çalışıyor. Bu bozulan denge işte yavaş yavaş yerine oturacaktır. Kimi bedeller de ödenecektir. Yani ben hani kimse kızmasın bana ama ben şükrediyorum bugünlere. En azından doğru yolda ilerliyoruz şu anda. E, eğri veya şey e, dolambaçlı bir yol olabilir ama doğru istikamette gidiyoruz.
Evet. Doğru derken? Şimdi sen böyle deyince çok tepki geliyor. Ne demek istiyorsun? Bu kadar zam var. Herkesin anası ağlamış. Muştu niye böyle söylüyor diyorlar.
Yani şimdi tabii ekonomide farklı aktörler var, farklı çıkarlar var. Herkesin çıkarı bir değil. Doğal olarak ekonomiye bakarken herkes kendi, her grup kendi çıkarından bakıyor. Şimdi bir de genel makroekonomik bir şey var. Ne diyelim? Denge, realite, risk yönetimi, e, yatırım ortamı vesaire gibi genel kriterler var. Bunlar tabii etkileri bunların kısa vadede olmayabilir, uzun vadede olabilir. E, ama bunları da gözetmek zorundayız. Zaten Erdoğan da Şimşek'i onun için getirdi. Ya dengeler çok bozuldu, bir yerden patlayacağız.
Gel bari bir an önce şu riskli ortamdan çıkalım. Yani araba takla atmak üzere. Ondan kurtulalım. Yani takla atarsak, yani şimdi şikayet edenler şöyle düşünsün. Bugün dolar kırk lira olsa daha mı iyi olacaktı?
Bunlar iyi günlerimiz diyorsun yani.
Bunlar iyi günler yani iyi günlerimiz.
<laughs> Selçuk Hoca'nın dediği gibi yani daha iyi günlerimizdeyiz.
Yani sonrası daha kötüdür anlamında söylemedim ben ama.
Evet.
O anlamda söylemiyorum. Yani bunlar yapılmasaydı çok daha kötü bir senaryoyla karşı karşıyaydık. Onun için bu yapılanlar doğru yola doğru biraz direksiyonu kırdık. Ciddi oranda kırdık. Onun için buna
En azından bu heterodoks politikalar saçmalığından çıktık ve de normal ekonomi e, biliminin gerektiğini yavaş da olsa yapmaya başladı şu anda AK Parti hükümeti.
evet yapmaya başladık. Ama genel olarak bu işlerde yani bölüşüm, bir neoliberal ekonomik teo- ekonomi teorisinde de e, ona getirilen en ciddi eleştiri bölüşümü açıklamıyor. Bizim normal Mehmet Şimşek'in de dahil olduğu muhtemelen ekonomik teori. Tayyip Erdoğan da belki biraz daha şey e, ne denir? Başka e, bir ekolden yaklaşıyor. Marksist değil, arada başka ekonomik e, ekoller var. Bölüşümü ise siyaset belirliyor. Erdoğan orada müdahale yapıyor. İşte siyasetle ekonomiye müdahale yapıyor ve bölüşümü düzenliyor. Ee, belki bunu normal piyasacılar e, beğenmiyorlar şu andaki politikaları. E, ama e, Erdoğan veya Mehmet Şimşek'in şu anda onun ona e, dayattığı ajandayla beraber bölüşümle ilgili de kimi düzenlemeler yapıyor. Onun için çok kötü durumda değiliz diye düşünüyorum ben.
Kemal Kılıçdaroğlu demiş ki, e, Sözcü'den Saygı Öztürk'e konuşmuş. Sürdüremezler, gidecekler demiş.
Bravo. İlk kez duyuyoruz bunu. Güzel söylemiş. <laughs> Duymuş muydun daha önce sen bu cümleyi?
Niye gülüyorsun? Yani nasıl gidecekler bilmiyorum. Onun nasıl gideceklerini söylememiş ama herhalde beş yıl sonra seçimde gidecekleri kastediyor.
He. Yani şunu anladık ki ekonomik durum kötüye gidince muhalefet kesinlikle kazanır. Seçimi almak çocuk oyuncağı, kimi koysan kazanır, terliği koy, şortu koy kazanır teorisi yanlış. Bunu artık öğrendik. Yani Kılıçdaroğlu'nun hala ekonomik olarak işler kötüye gidince gidecekler demesi daha bir buçuk ay önceki seçim sonucunu idrak etmemek gibi bir durum bu. Yani bunu söylemek çok abes bir şey. Ekonomi çok kötüydü ve gitmediler. Bir şeyler yaptılar. Biraz ekonomiyi toparlar gibi yaptılar. İdare ettiler. E gelecek seçimde yine yaparlar. Her zaman o öyle bir marj bırakıyor Erdoğan. Sonuna kadar gitmiyor ki. Yine en sonunda bir iki düzenleme yapacaktır.
Şapkadan tavşan çıkıyor birkaç tane.
Bir tavşan çıkacaktır. Biraz işte şey zamları biraz daha bonkör dağıtacaktır. Erteleyecektir bir iki ay, üç ay sonrasına ve konu çözülecektir.
Artık bu argümanın karşılığı yok.
Ve yine seçimi kaybedersin yani.
Bu argümanla yine dur sinirlenme ya, dur sinirlenme ya.
Artık bundan vazgeçelim. Yeter kardeşim ben böyle. <laughs> Bu nedir ya?
Bir sakin olun, sakin olun Muştu Bey.
Bu nedir ya?
Lütfen.
Nedir abi bizim çektiğimiz?
<laughs> Hayır, sinirleniyor ama insan değil mi? Bir neye sinirleniyorsun peki?
Evet abi, sinirleniyorsun.
Yani sinirlendiğin ne? Onu konuşalım şu anda. Çünkü bende de oluyor aynı şey de. Neye sinirleniyorsun aslında? Yani aynı şeyin bir şekilde tekrar edilmesine ve aptal yerine konmak mı seni sinirlendiriyor yani?
Ya
Ya da
yani aptal yerine konmak diyebilirsin ama bunu kimse çok yemediği için herhalde aptal yerine konmuş gibi düşünmüyor. Ben öyle düşünmüyorum ama evet, ülkenin yüzde kırk sekizinin oyunu almış bir muhalefet liderinin bu kadar gerçeklikten uzak bir yerden hala konuşuyor olması insanları sinirlendiriyor tabii.
ama sinirlendiriyor insanı diyorsun bunu duymak yani.
Sonuçta A değilse B, iki tane seçenekten biri. İki tane seçenekten birinin bu kadar mantıksız bir şey söylediğinde, bu kadar defalarca kanıtlanmış bir e, realitenin aksine bir iddiada bulunduğunda e, kızıyorsun yani, doğal olarak kızıyorsun.
Yeni demeçleri var Kemal Bey'in. Çalıştık olmadı. Önümüzdeki maçlara bakalım. Nehirdeyiz.
Çalıştın, demek ki yeteri kadar çalışmadın.
Yüzelim. İşte yüzmeye devam edeceğiz.
Demek ki doğru teori, doğru politikalarla çıkmadın. Demek ki iyi iletişim kurmadın. Demek ki doğru önerilerde bulunmadın. Demek ki kadroların iyi değilmiş. Demek ki inandırıcı değilsin. Onun için halk seni seçmemiş. Buradan çıkacak ders bu. Önce bunu önüne koyacaksın. Sonra bunun nedenlerini anlayacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki bak ben bunları değiştiriyorum. Onun için gelecek seçimi alacağım. Bunu demediğin sürece
Bu şeyle e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun tam cümlesi şu.
hiçbir sonuç ortaya çıkmaz.
Olur yani hayat devam ediyor demiş.
Hayat devam ediyor. Onu engel olacak bir şey yok.
Peki sen diyorsun ki zamlar devam edecek. Daha dalga gelmedi yani. K D V artışı tam olarak yansımadı fiyatlara.
Yansımamıştır. Yavaş yavaş yansır. Fiyatlar yükselir. Enflasyon bence çok yüksek çıkacak. Ona engel olmaya imkan yok. Çünkü dövizi de e, dövizde de bir biliyorsun e, artış oldu. Yani bir devalüasyon oldu. O fiyatlara daha yansımadı. Yansıyacak o. Bir, onun geçişkenliği yüzde otuz civarında yanılmıyorsam dövizdeki artışın, ki psikolojik etkisiyle bence biraz daha yüksek. Çünkü talep de var. Zamlardan dolayı, şey, e, maaş zamlarından dolayı insanların alım gücü de çok kötü değil şu anda. Bu e, talep olduğu için e, zam yapacak bir yer de var işletmeler için. Bu dengenin içinde fiyatlar yukarı doğru çıkacaktır. E, yani ekonomik durumumuz yüksek enflasyon, yüksek döviz kuruyla e, kendimizi yavaş yavaş stabilize etmeye çalışıyoruz. Yani arabayı durdurmuyoruz. Yavaş yavaş hani e, gazı kesiyoruz. O daha dengeli bir şekilde yolu tutarak devam edeceğiz diye e, düşüncemiz var.
Peki.
Ama Türkiye'nin ekonomi piyasası çok e, genel olarak piyasa dengeleri kirada da görüldüğü gibi çok bozuldu. Onun için bunları düzeltmek kolay değil. Onun için e, yüklenirken de dikkatli olmak lazım. E, şükretmek lazım bile denebilir bugün bence.
Peki. Çok teşekkür ederim sevgili Ali Hakan Muştu.
Ben teşekkür ederim.